Test etmemişler ya. Direkt salmışlar yani. Ya ne demek inanmıyorum? Ne demek sana güven olmaz? Oğlum bak böyle konuşamazsın benimle. Gel lan.
Kanka inanılmaz grafiği var ya. Gördüm, atıyor, kaçıyor, zıplıyor devler falan. Kız bir karakter var zaten.
Ben bunu dinlemek zorunda mıyım lan? Ha? Senin bu sığ muhabbetini dinlemek zorunda mıyım? Seni dinlemek istem kanalını seyrederim. İstediğin oyunu sev abi. Yani istediğin oyunu sev. Yeter ki Mafya 3'ü sevme ya. Ya neyi var onu sevilecek anlamadım. Hiç mi oyun oynamadınız hayatınızda Mafya 3'ü seviyorsunuz ya? Ama bunu izliyor insanlar. Sonra diyor ki Enis çok böyle şey davranıyor insanlara. Sert davranıyor, bir şey davranıyor. Ben öyle bir insan mıyım? Ben öyle bir insan mıyım abi? <laughs>
Kamera arkasında neler dönüyorsa çocuk ne hale gelmiş.
Ya ben bir şey söyleyeyim. Başka bir arkadaş çağırabilir miyiz dostlarını? Getirmiş abi Final Fantasy 7, 8, 9. Sen nasıl YouTube'da izleniyorsun ya? Bu kadar kötü bir oyun zevki. Ama isteyen istediği oyunu sevebilir. Ben karışamam. Ben kimim ya? Ama Mafya 3 de yani ebesinin nikahı. Mete, ben insanlara sert mi davranıyorum abi? Kasamı getir Mete.
Yok kardeşim.
Ben kötü bir insan mıyım?
Hayır abi, değilsin.
Yüksek söyle abi.
Değilsin abi.
Yüksek söyle. İsteyen onu oynar, isteyen bunu oynar. Ya Mafya 3 ya. Lan neyini seviyorsun? Mafya 3 aynı şeyleri bin kere yapmak bu kadar mı zevk veriyor ya? Siz abi kimsenin yorumlarına lütfen takmayın. Herkes istediği şeyi severek oynasın. Bay bay. Mafya 3 lan.